Şu güzelliğe bakın. Ne kadar güzel. Bak, böyle süslemişler burayı. Bu güzelim cennetin gözleri. Görüyor musunuz? Ve ta limana kadar her yere yapmışlar. Ağaç büyüklüğünde, Noel ağacı gibi. Sanki Weihnacht. Ay. Oh my God. Weihnachts'ın ağacını süslemişler gibi. Evet. Bir de şu çiçekleri göstereyim size. Oo, bak. Görüyor musunuz? Nasıl bir ağ çiçek?
Oh iya, gue nanya. Makanya gue nggak nanya juga. Iya, gue nanya. Bentar, gue scroll dulu ya.
Ay, çocuğun gözleri gözükmüyor sivilceden. Ah ya Rabbi.
22 geçe o tren var.
Ay şurada bir çocuk gördüm. Gözlerinin içi bile görünmüyor. Japon mu Çin mi artık bilmiyorum ki. Gözlerinin içi bile sivilceden gözükmüyor. Yazık ya. İlk defa bu kadar sivilceli biri görüyorum. He, git tabii bak. Kız çocuğuna da benziyor erkek. Yazık ya.
Neden? Sivilceden mi?
Yüzü, gözleri, kaşlarının içine kadar her tarafı.
Sivilce.
Yanında çiçekleri çekeyim dedim.
Hı.
Yüreğim parçalandı yani. O da bir bayağı sevgilisi var herhalde. Arkadaşıyla konuşuyor.
Hı.
Ondan sonra şey yani böyle bizim Kayo gibi konuşuyor. Kayo'nun ses tonunda.
Hı.
Herhalde bizim Kayo Japon.
Hı.
Bu da Japon herhalde. Öyle gibi geldi bana.
Japon Japonlara benziyor öyle.
Zaten Çinli olsa ufak tefek. Japon bu, evet.
Onların
Ama onların ciltleri hep çok güzel olur ki. Bu niye böyle olmuş hayret.
şey şey
Cinsi ya da ergen. Kız arkadaşıyla konuşuyor şöyle.
olabilir. 22 geçe tren var.
Ya tamam.
16-22 geçe ama ne yapacağız şimdi? Buralarda biraz oyalanalım. Ondan sonra 10 geçe 15 geçe çıkmamız lazım.
Oyalanalım he. Tamam şöyle bir bakalım istersen. Kaç dakika var? Kaç dakika var?
Gel bir bakalım da çıkalım ya.
Evet. Hadi hepinizi öpüyorum. Bay bay. Tschüss.